Canlarım, hepinize merhabalar, hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar kelimesini daha az kullanmaya dikkat edeceğim. Özen göstereceğim arkadaşlar. Çünkü çok rahatsız olan olmuş, çok fazla kullanıldığımı söylemiş. Ben de nasıl hitap edeceğimi şaşırdım artık arkadaşlar. Ben size kendi, sizleri kendime yakın hissettiğim için bu şekilde konuşuyorum. O zaman kanalıma hoş geldiniz canlarım. Bugünkü falımızı hem tarot hem de kahve ile bakacağız. Kahve falıyla. Karşınızdaki kişinin kalbinde olup olmadığını düşünüyorsanız şu anda tam onun için bakacağız arkadaşlar. Kalbinde var mıyım yok muyum? Karşı tarafın. Ex aşkınız olabilir. Ayrıldığınız sevgiliniz olabilir. Ayrıldığınız nişanlınız olabilir arkadaşlar. Eşiniz olabilir. Sizin kalbiniz kim için atıyorsa şu anda onun kalbinde olup olmadığınıza bakacağız arkadaşlar. Ve Türk kahvesiyle destekli falımıza hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. <clears throat> sekiz, dokuz ve on arkadaşlar. Hemen hiç vakit kaybetmeden bakacağız ve arkasından da Türk kahvesine geçeceğiz arkadaşlar. Hemen açmaya başlayalım. Evet, Değnek Prensi, İmparatoriçe, tam da fala uygun şeyler çıkıyor yalnız arkadaşlar. Söyleyeyim. Değnek dokuzlusu, değnek onlusu, değnek ası, çok güzel. Kader çarkı, güç, ölüm, güneş ve bakınız aşıklar kartı. Gördüğünüz gibi tam da falımıza uygun bir fal çıktı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ve bence var ya çok da güzel çıktı. İlk başta arkadaşlar Değnek Prensi. Aslında bu kart e, genel olarak sizi temsil ediyor arkadaşlar. E, girişimci, olgun kadınları temsil eden bir kart. E, siz de zaten bu karttan anlaşılacağı gibi arkadaşlar anaç yapıya sahipsiniz. E, gerçekten iyi bir anne, iyi bir abla, iyi bir arkadaş. Bu kart tamamen sizi simgeliyor. E, ve karşı tarafta da onun, karşı tarafın sizde en çok sevdiği özelliği bu arkadaşlar. Anaç ruhlu olmanız. E, çünkü karşı taraf için bakıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz karşındaki kişi de kalbinde var mıyım yok muyum? Onun için bakı- bakıyoruz şu anda. Arkadaşlar e, burada İmparatoriçe çıkmış. Yani enerjinizin ortaya çıkaracağını gösteren bir kart arkadaşlar.
Enerjiniz ne kadar zaman zaman düşmüş olsa da siz hep böyle güzel yeni şeyler düşünerek enerjinizi yükseltmeye çalışıyorsunuz. Bu bir enerji kartıdır arkadaşlar ve enerjiniz karşı tarafa bence yansıyor arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Sadece ayrılanlar için bakmıyorum ben bu falı. Şu anda birlikte olan e, ve karşı tarafın kalbinde neler oluyor bunu merak eden arkadaşlarıma da bakıyorum. Enerjinizi çok seviyor karşı taraf arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bu bir kart e, maddi, yani şöyle söyleyeyim, maddi sıkıntısı olmayan e, hatta zengin genç bir erkeği temsil ediyor. Eğer sevgili bayan arkadaşlarım, sizin sevdiğiniz kişi maddi durumu yerinde, zengin, evet zengin diyebiliriz buna. Ee, zengin ise arkadaşlar şu anda etrafındaki kalabalıktan e, bazı şeyleri düşünemiyor. Aslında ne hissedip ne hissetmediğini de bilemiyor. Şu anda tamamen karmaşık durumda. Onu söyleyeyim. Ee, ve yukarıdan dallar iniyor görüyorsunuz. Ee, aslında düşünmüyor da değil yani, var ya, düşünüyor ama çıkış yolu bulamıyor herhalde. Şimdi kartların derinliklerine indikçe arkadaşlar anlayacağız. Evet, değnek onlusu arkadaşlar. Kendinize karşı tarafla ilgili gereğinden fazla yüklenmişsiniz arkadaşlar. Bütün suçu kendi üzerinize almışsınız. Sanki karşı taraf suçsuz, hiçbir şey yapmıyor. O dört dörtlük ama bütün suçu siz kendiniz almışsınız gibi. E, hatalar e, karşılıklıdır arkadaşlar. E, fakat kendinize çok fazla yüklenmemenizi rica ediyorum. Yoksa e, bu sizin e, sağlığınızdan edebilir. Onu söyleyeyim. Şurada bir değnek asımız çıktı. Evet, gördüğünüz gibi gökyüzünden, bulutların arasından uzanan bir el ve yeşermiş. Değneği tutmuş arkadaşlar. Bu şu demek oluyor. Şu anda o kişinin kalbinde varsınız arkadaşlar. Olması gerektiği gibi. Ayrı olabilirsiniz, aranız limonu olabilir. Ee, evliyseniz ya da sevgiliniz şu anda yanınızda olabilir. Ee, bir sıkıntıdan sonra size el vermiş arkadaşlar. Yani e, sıkıntılarınızın bütün hepsini hafifletecek eli size uzatmaya hazırlanıyor. Onu söyleyeyim. Hmm. Kader çarkı arkadaşlar. Aslında bu kartı pek sevmemiş olsam da arkadaşlar, demeyeyim arkadaşlar diyorum ama bu da ağız alışkanlığı.
Bu bir arkadaşlar unut, yani umut ve iyileşme kartı aslında. Öyle söyleyeyim. Umut. Umudunuzu yitirmeyeceksiniz. İyi şeyler düşüneceksiniz. Umudunuzu yitirdiğiniz anda her şey sona erer arkadaşlar. Umudunuzu yitirmeden e, yola devam edeceksiniz. İyileşeceksiniz. Kendi kendinizi iyileşmeyi öğreneceksiniz arkadaşlar. Ve o kişi gördüğünüz gibi şu anda siz buradasınız. O kişinin elinde gördüğünüz gibi mektup gibi bir şey var. Çok yakın arkadaşlar. Çok yakındır size gelmesi. Öyle söyleyeyim. Ve güç kartımız arkadaşlar. Canlarım, sevgili takipçilerim. Oy, bu güç kartı aslında önemli bir adım attığınızı, attığını gösterir karşı tarafın. Önemli bir adım atmaya hazırlanıyor. Siz belki ona şartlar sunmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Bu şartları sunarken de ancak ben seninle bu şekilde konuşurum ya da bu şekilde görüşürüm gibi e, söylemleriniz olduysa şu anda bu onun adımını atmayı bekliyor arkadaşlar. Ve gerçekten de bence çok güzel bir kart çıkmış. Dediğim gibi tam da falımıza, falımızın başlığına uygun bir kart çıkmış arkadaşlar. Ve ölüm kartı. Aslında bu, korkmayın arkadaşlar, bu yenilenme kartı. Artık e, siz sıkıntılarınızı bırakıp karşı tarafın desteğiyle, karşı tarafın adım, adımıyla birlikte yenilenme sürecine gireceksiniz arkadaşlar. Bu yenilenme süreci e, evliliğe gidene kadar aslında çok fazla uzun değil ama çok kısa bir süreç de değil arkadaşlar. E, biraz sabır gerektiren bir ilişkiniz olacak, onu söyleyeyim. E, karşı taraf şu anda aslında kendini yeniliyor. Size gelirken de tamamen kendini yenilenmiş olarak gelecek. Şimdi ve arkadaşlar güneş kartımız. Bu başarı kartı arkadaşlar. Karşı taraf e, başarısızlığa uğramış. Zaten onu da kabul ediyor. Fakat size döndükten sonra, sizle iletişime geçtikten sonra e, başarılı, her alanda başarılı olmak istiyor. Çünkü e, bunun için kendine söz vermiş. Ne sizi üzmek, yani siz onun yanınızda olduğunuz sürece başarısına başarı katmak istiyor. Bu kart da o anlama geliyor arkadaşlar ve <clears throat> aşıklar. Aslında dediğim gibi teminde büyük bir adıma hazırlanıyor. Şu anda kalbinde ben var mıyım diye başlık atacağız ya arkadaşlar. Evet, şu anda o kişinin kalbinde siz varsınız. Çünkü bu kişi büyük bir adım atmaya hazırlanıyor arkadaşlar. Ve siz, size geldiğinde bunun için şok olacaksınız. Adımı çok büyük olacak. Onu söyleyeyim. Ee, inşallah bekar olanlar için evlilik, Ayrı olan arkadaşlarım için de bir barışma habercisidir bu kart arkadaşlar. E, çünkü biliyorsunuz ben takipçilerime çok önem veriyorum arkadaşlar. Ne kadar bana arkadaşlar kelimesine kızsanız da ben size çok değer veriyorum. Onu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Bak yine dedim. Canlarım. <clears throat> Evet. Şimdi gelelim kahve falımıza arkadaşlar. Ee, haberiniz gelmeye yakın. Buraya kadar okey. Ee, fakat gelirken de sanki elleri kolları dolu geliyormuş gibi. Kalbinde var mı diye soruyorsanız evet, kalbinde varsınız. Belki şu anda o tam fincanın altında görüyorsunuz. Şu anda başka bir hanede. Başka bir hanede olması sizi yanıltmasın arkadaşlar. Bir arkadaşında kalıyor olabilir. Ee, işte arkadaş ortamında bir ev tutmuş olabilir. Ee, ya da ailesinin evinde olabilir. Kesinlikle sizi yanıltmasın. Şu anda kesinlikle kalbinde siz varsınız. Kalbinde olduğunuz için fakat e, bir yaşanmışlıklar, bir kırılganlıklar olmuş sanki. Bu kırılganlıklardan sonra acaba nasıl toparlayabilirim diye düşünüyor şu anda. Toparladığı zaman her şey yoluna girecek ve ona göre adım atacak zaten. Yani bazı şeyleri halletmeden adım atmayı düşünmüyor arkadaşlar. Bunların hepsini yoluna koyacak ki size sağlam bir adımla gelsin. Ve geleceği adım da temin e, tarot falında gördüğümüz gibi çok büyük bir adım olacak. Ve bu adım sizi fazlasıyla mutlu edecek arkadaşlar. Ve bu mutluluğunuz kat kat artacak. Aslında şöyle kahve falına baktığımız zaman e, çok kısa değil, çok uzun da değil arkadaşlar. Sanki bunların hepsi ansızın arka arkaya gelişecek olaylarmış gibi duruyor. Fakat onun kalbine söz geçirememesi gayet normal. Çünkü e, hala düşlerindesiniz, kalbindesiniz. Buraya kadar normal. E, fakat bu arkadaş çevresinden bazılarının e, yanlış söylemlerini de çok dinliyor. E, yani kendi aklına değil de kafası karışık olduğu için sanki arkadaşlarının aklıyla gidiyormuş gibi. Aslında onu çok yanıltmışlar. Belki daha önce gelecekti. Belki engeli bunlar koydular. Hiçbirimiz bilemeyiz arkadaşlar. Ama kalbinde ve ata at çıkmış arkadaşlar. Şaha kalkmış. Şurada gördüğünüz gibi. E, niyetiniz neyse arkadaşlar hepsi olacak. Hepsi sırayla zamanı geldiğinde olacak. Şu anda zaten bakmış olduğumuz fal arkadaşlar, karşı tarafın kalbinde var mıyım yok muyum? Evet, ben bence bunun yeterli cevabını vermiş oldum arkadaşlar. Ee, inşallah siz de bol bol dua edin. Güzel, güzel enerjilerinizi çağırın arkadaşlar. Yine arkadaşlar dedim. Yine kim bilir bu videonun altına e, neler yazacaksınız. Dememeye çalışıyorum ama ağız alışkanlığı galiba.
Yarım ay doğmuş canlarım, sevgili takipçilerim. Ee, ve kuş, kuş da burada. Haberi gel, geldi gelmek üzere. Fakat e, bunun aklında şey var. Ee, tam kendini toparlayamıyor. Sanki size gelirken kendini tam size veremiyormuş gibi. Aklı hep başka yerlerde. Burasını çözemedim. Aklı hep başka yerlerde. Ee, yani aldatılmış olabilirsiniz. Aranıza bir başka kişi girmiş olabilir. Bunun etkisiyle evet, ayrılığınız biraz zor olmuş. Ama barışacağınız da kolay gibi durmuyor arkadaşlar. Ama bunun adım atmasını bekleyin bence. Çünkü adımı dediğim gibi çok büyük olacak. Ve bu adımla birlikte bence ona göre karar vermenizi rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü şurada el ele bir tutuşmuşluk var. Dışarıdan da çok temiz haberleriniz var. Ben diliyorum ki inşallah kalbinize göre olur. Kalbinizde o kişi varsa ilk tepkiyi karşınızdaki kişiden görmenizi umuyorum arkadaşlar. İnşallah falımızı çok seversiniz. Dediğim gibi arada tarot falı bakacağız. Sade. Arada tarot kahve. Tabii kahveyi asla es geçmem. Bütün burçlarda tarot kartına bakacağız arkadaşlar. Kahvede de tabii ki Eylül ayı yorumlarımız var. Aynı şekilde Eylül ayı yorumlarını da tarotla da bakacağız. Bütün burçlar için bakacağız. İnşallah çok seversiniz arkadaşlar. Yine dedim, çok özür diliyorum. Ağız alışkanlığı. Affedin arkadaşlar ne olur. Alışkanlık, yapacak bir şey yok. Hepinizi çok seviyorum. Elleriniz dert görmesin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.